Hemen hadi.
Son 30 saniye.
Tamam aldık.
Babayı aldı. Aga adam Odin çekmiş.
Öyle vurdular işte. Bunlar şimdi B'ye girecek, ben de size götten gireceğim yalnız ha.
Oo Ege.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Vay Egemen Baba Pro. Egemen
Anayın amına böyle gireyim, oldu mu kanka? Ha?
Ne ya ben operatör.
Abi operatör kullanamıyorsun madem, niye alıyorsun?
Kanka bana dedin ya.
Ha pardon kanka, pardon.
Helal be Egemen.
Spike B'de düştü.
Kanka çaldım.
Ölmedi, çaldın.
Aa! Ananı babanı götünü. Öyle alırlar. Aa, Ares varmış kanka.
Bir düşman kaldı.
Aa.
Helal lan Egemen.
Arkalamak benim işim bilirsin.
İstiyorsanız yaparım yani. Oğlum şey coşturuyor lan.
Videoyu bitireyim.